Evet çocuklar, sınıfa girmek yok. Gelen herkes sıraya geçsin. Çabuk geçin sıraya.
Ee, ulan bu Baldi öğretmen kapının önünde niye bağırıyor? Arkadaşlar hadi gidelim, çok kızacak galiba. Ee, Baldi öğretmenim neden sınıfta değilsiniz? Ne oluyor burada?
Şuraya sıraya geçin ulan keratalar, geçin sıraya.
Ee, Allah Allah, ne sırası anlamıyorum ki. Bu adam bizi niye sınıfa sokmuyor? Anladıysam Arap olayım.
He, ilerlesenize beni kapıda duruyorsunuz. Ne oluyor, niye herkes toplandı? He, Baldi öğretmenim ne oluyor? Neden sınıfa girmiyoruz? Neden bizi burada sıraya sokuyorsunuz anlamadım ki.
Sıraya geçin dedim ulan, sıraya geçin. Ayça çok konuşma. Sıraya geç evladım. Bak arkadaşların sırada. Hadi sen de onların yanına geç. Ağır misafirimiz var, onu bekliyoruz.
Ya Ayça hadi gel kızım şuraya gel. Ne anlatmak istiyor anlamadım bu Baldi öğretmen. Burada toplandık, bekliyoruz ayakta.
Geç diyorum sana kızım, sıraya geç. Ağır misafirimiz gelecek şimdi. Gelmek üzeredir. O gelsin hep birlikte gireceğiz. Hı derken geldi. Evet, ağır misafirimiz Alperen. Hoş geldin yavrum, biz de seni bekliyorduk.
Baldi öğretmenim siz bizle dalga mı geçiyorsunuz? Biz burada yedi tane öğrenci sadece Alperen'in gelmesini mi bekledik yani, dalga mı geçiyorsunuz?
Ne kadar saçma bir şey bu ya. Alperen ne yani? Padişahın torunu falan mı? Niye hepimiz onu sınıfta değil de burada bekliyoruz? Anlamadım.
Çok konuşmayın ulan. Çok konuşuyorsunuz, boş konuşuyorsunuz çocuklar. Alperen hoş geldin yavrum. Tam olarak seni bekliyorduk. Ne istiyorsun? Sınıfa girip ders mi işleyelim, bahçede mi takılalım?
Ee şey, öncelikle beni beklediğiniz için teşekkür ederim Baldi öğretmenim. Arkadaşlar kusura bakmayın ama beni bekleyeceksiniz yani. O sınıfa ilk önce ben gireceğim. Neyse şimdi ne yapsak onu düşünüyorum. Kızlar var mı bir isteğiniz? Hemen onu yaptırayım Baldi öğretmene.
Of of, inanamıyorum, bu Alperen'in karizması şaka mı? Kızlar baksanıza, Alperen gelmeden Baldi bizi sınıfa bile sokmuyor. Bu çocuktaki karizma beni öldürecek.
Ayça kızım doğru düzgün konuş. Saçma sapan şeyler söyleyip benim canımı sıkma, beni cinlendirme. Burada hepimiz Alperen'i beklemek zorunda değiliz. Alperen bana bak, sen kimsin lan, padişahın oğlu musun?
Yani oğlum biraz padişahın oğlu gibiyim. Biliyorsunuz ki bu şehrin en zengin insanıyım. Siz de Baldi öğretmen de ben gelmeden o sınıfın içine benden önce giremezsiniz. Bunu asla yapamazsınız. Buna gücünüz yetmez.
He, oğlum sen sabah sabah yürek mi yedin, ciğer mi yedin? Baldi öğretmenim ne saçmalıyor bu? Hadi bizim için diyor da sizin için böyle kelimeler nasıl kullanabilir?
Efekan sen karışma ulan, sen karışma. Sana fikrini soran mı oldu kerata? Evet Alperen, seni her gün kapıda bekleyeceğim yavrum. Baban Hakan Bey'e çok selamlarımı iletirsin, olur mu?
Olur olur Baldicim. Sen merak etme, babama selamlarını iletirim. Bu ayki maaşın gecikmez, rahat ol.
Vallahi Alperen gelince buraya bir zenginlik kokusu Geldi. Arkadaşlar bir şey soracağım. Sizce Alperen'le ben yakışıyor muyum? Lütfen bizi yakıştıranlar yorumlara Alperen kalp Ayça yazsın.
Tabii yakıştıracaklar kızım. Ayça sen bu şehrin en güzel kızısın. Ben de bu şehrin en yakışıklı erkeğiyim. Yorumlara Alperen kalp Ayça yazan herkesin inşallah on milyon doları olur. İnşallah benim kadar zengin olup böyle arabası olur.
Baldi öğretmenim bakın bu Alperen gözümün önünde Ayça'ya yürüyor. Vallahi günah benden gider, saldırırım bu Alperen'i çok pis döver, ağzını burnunu kanatırım.
Ya Baldi bana bak, bu Alperen benimle nasıl böyle konuşabilir? Yemin ederim babama söylerim maaşını keser, haberin olsun.
Efekan, Alperen'le olan konuşmalarına dikkat et. Sıfır veriyorum ulan sana, kerata seni. Ne biçim konuşuyorsun sen öyle Alperen'le?
Vay be, paranın gerçekten satın alamayacağı hiçbir şey yok. Adamlar parasıyla Baldi öğretmeni bile satın almış. Bana bak Alperen, bu sana son uyarım. Eğer Ayça'dan uzak durmazsan ağzını burnunu kırarım senin.
Ya Efekan gerizekalı mısın? Sen niye karışıyorsun? Karışma benim işime. Uzak dur benden.
Aynen öyle Efekan. Ayça ile benden uzak dur. Aramıza girmeye çalışma. Yoksa babamın bir dünya koruması var. Bir tanesine seni dövdürtürürüm. Aklın başına gelsin. Ona göre.
Hadi çocuklar, burada daha fazla oyalanmayalım, kavga çıkacak yoksa. Sınıfa geçelim. Alperen'cim sen önden geç yavrum. Ben sana bir limonata ile hamburger getireyim. Karnın acıkmıştır senin.
Bak ya şu Baldi öğretmenin kelimelere bak. Ulan Alperen, ben sana tüm bunların hesabını sormazsam benim adım Efekan değil. Sen göreceksin.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet beyler, şimdi sizden yardım istiyorum. Bana akıl vermeniz gerekiyor. Bu Alperen'i ne yapacağız? Bunlar Ayça ile sevgili olmak üzere. Bana akıl fikir verin yoksa ben kafayı yiyeceğim.
Ya Efekan bence sen bu işi biraz fazla abartıyorsun. Bırak sevgili olsunlar oğlum, en fazla ne olabilir ki? İleride evlenirlerse bile dünyanın en zengini enişten olur. <laughs> Harbiden Kaplumbağacan doğru söylüyor. Oğlum zengin bir enişten olacak. Böylelikle sen de zengin olursun. Fena mı?
Oğlum saçma sapan konuşup beni daha da sinirlendirmeyin. Vallahi sizi de şimdi ayağımın altına alırım ha. Keko sen ne diyorsun? Bu Alperen'i ne yapacağız kardeşim? Bunlar Ayça ile sevgili olmak üzere. Ben bunu kendime yediremiyorum. Bir şey yapmazsam ölürüm yemin ederim.
Vallahi Efekancım eğer bana sorarsan kardeşim gidelim onun arabasını da paramparça edelim. Bacaklarını kıralım. Bir daha Ayça'nın karşısına çıkmaya yüzü gözü olmasın. Ne diyorsun, yapak mı bunu?
Evet, aranızda en mantıklı cevabı Keko verdiği için teşekkür ederim kardeşim. Bunu biraz düşünelim. Alperen'i akşam bir yerde kıstırsak, önce arabasını sonra kendisinin ağzını yüzünü kırsak, belki böylelikle Ayça'dan uzaklaştırmış olabiliriz. Evet, bu plan gerçekten güzel Keko. Şimdi kimler benim yanımda, kimler benim yanımda değil. Karar verin. Ya yanımda durun ya karşımda.
Bence birisini dövmek çok mantıklı bir çözüm değil Efekan. O yüzden ben yokum, üzgünüm. Ben de yokum beyler, siz salak mısınız? İnsan dövmek de ne demek? Birbirlerini seviyorlarsa hiçbir şey buna engel falan olamaz. Ah vallahi ben bunlara katılmıyorum Efekan. Gidip onu ağzını burnunu kırak. Oğlum ne demek lan, ne demek? Ayça ile birlikte olmak ne demek?
Keko aslan kardeşim benim, sen adamsın. O zaman güzel bir plan yapıp bu Alperen'i bir an önce tek başına kıstırmak lazım. Yakaladığımız yerde onun işini bitireceğiz. Gerçekten keyifli olacak, avuçlarım kaşınıyor.
Ayça, çıkma teklifimi kabul ettiğin için teşekkür ederim. Seninle sevgili olmak benim için büyük bir şeref.
Ben zaten senden ilk günden beri böyle bir teklif bekliyorum. Hı, Efekan mı o?
He, ne oluyor lan burada? Ayça, senin arabada ne işin var? İn oradan hemen aşağı. Alperen, ben sana ne dedim lan, dinlemiyor musun beni?
Neyse aşkım, şu haberi Efekan'a da verelim de kurtulalım. Efekan, Ayça ile biz sevgiliyiz. Bizi hiçbir şekilde ayıramayacaksın, anladın mı?
Evet Efekan, biz birbirimizi çok seviyoruz. Bizden uzak dur. Gerçekten senin bak kafanı kıracağım, uzak dur bizden.
Yok abi, bunlar bana kafayı yedirecek. Oğlum siz beni katil mi yapacaksınız? Allah çarpsın ikinizi de öldürürüm. Ayrılacaksınız lan, anlaşıldı mı? Ayrılacaksınız. Ee, ben Efekan gibi düşünmüyorum arkadaşlar. İkiniz de çok yakışıyorsunuz. İyi ki sevgili olmuşsunuz. Vallahi Efekan böyle zengin enişteyi nereden bulacak? <laughs>
Çok güzel söyledin kaplumbağacan. Ulan Efekan salağı, benim gibi enişteyi nereden bulacaksın? Hadi bana enişte de ulan. Efekan bana enişte desene.
Bana bakın, şunları gaza getirmeyin. Kaplumbağacan, oğlum sen ne biçim arkadaşsın? Senin gibi arkadaş olmaz olsun lan, uzak durun benden. Berkecan sen de, onları destekleyen herkes bundan sonra benim arkadaşım değildir.
O zaman artık yapayalnız kalacaksın Efekan. Çünkü okuldaki herkes bizi çok tebrik etti. Hatta Baldi öğretmen bile tebrik etti. Bundan sonra Ayça'ya yan gözle bakanın gözünü oyarım, haberiniz olsun.
Of ya Alperen, böyle sinirleniyorsun ya. Sana daha çok aşık oluyorum.
Hı, konuşmalara bak. Ulan ne kadar cringe'siniz. Gerçekten kusacağım şimdi. Ayça, sana o arabadan aşağıya in dedim. Hadi uzatma.
Ayça hiçbir yere aşağı inmiyor. Gidiyoruz biz, şöyle güzel bir öğlen yemeği yiyelim değil mi sevgilim?
Evet aşkım, hadi gidelim, çok acıktım.
Hı, durun lan, durun, gitmeyin, nereye gidiyorsunuz? Beyler ben gidiyorum, Allah'a emanet. Ulan ben şimdi sizi elime geçirmem mi?
Yürüyün gidelim ya, bu Efekan'dan adam olmaz. Şuna bak ya, Efekan yüzünden seninle aşkımı doğal olarak yaşayamıyorum. Onu ben bir sağlam dövdüreyim de aklı başına gelsin.
Ulan gittiğiniz yere kadar peşinizden geleceğim. Bakalım nereye gidiyorsunuz? Evet aşkım, nasıl ama? Seni yemeğe getirdiğim yer çok güzel değil mi? Oh mis gibi, önümüzde birer tane biftek. Hadi soğutma aşkım, hemen ye yemeğini.
Ya Alperen, ben seni çok seviyorum. Beni mükemmel bir yere yemeğe getirdin. Çok uzun zamandır biftek yememiştim. Teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım, ne demek, bunlar sana az bile. Merak etme, sen burayı sevdiysen bu kafeyi direkt satın alabilirim. Dünyanın en güzel arabası benim arabam ve park halinde. Dünyanın en güzel kızı masamda benimle yemek yiyor. Ben bu hayattan daha ne isterim ki?
<laughs> Çok utandırıyorsun beni.
Ya şunlara bak, ben bunları ayırmaya çalışıyorum. Burada romantik dolu yemek yiyorlar. Ulan neyse, şunların yanına gidip bir iki laf daha edeyim, belki ayırabilirim. Ulan bana bakın, utanmıyor musunuz siz burada yemek yemeye? Daha yaşınız kaç, başınız kaç.
Ya Efekan, sen ne utanmaz birisin. Git diyoruz gitmiyorsun. Bırak peşimizi.
Evet Efekan, sen bu işin tadını artık yeterince kaçırdın. Merak etme, yarını göremeyeceksin. Sana öyle bir ders vereceğim ki karşımıza çıkmaya yüzün olmayacak.
Bana bakın, siz sevgili falan olamazsınız, anladınız mı? İkinizi de öldürmek istiyorum. Ya lütfen ayrılın, niye sevgili oldunuz? Kızım bana kafayı mı yedirttireceksin sen? Bana bak Alperen, eğer bu iş daha devam ederse seni öldürmek zorunda kalacağım, haberin olsun. Gerekirse ölene kadar hapis yatarım. Ayça'dan uzak dur.
Ya bu yine boş konuşmaya başladı. Aşkım yemeğimiz soğudu zaten. Tadım da kaçtı. Hadi gidelim buradan, buranın havası değişti.
Evet aşkım, hadi gidelim. Efekan'ın yanımıza gelemeyeceği yerlere gidelim. Atlayalım arabaya gidelim.
Durun, hiçbir yere gidemezsiniz. Ya durun diyorum size, durun be durun. Of, arkanızdan koşamayacağım, çok yorgunum.
Oh be, sonunda atlattık şunu.
Evet aşkım, hadi gidelim artık.
Of of, elimden kurtuldular ama şimdilik. Arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Bana yardımcı olur musunuz? Alperen ve Ayça'yı ayırmak için ne yapabilirim? Lütfen bana yardımcı olmak için, onları ayırmak için ne yapabilirim? Bunu yorumlarda bana belirtin. Destek olun, yardımcı olun. Ben de bütün yorumlarınıza kalp atayım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Güle güle.
Efekan, Efekan neredesin? Hadi oğlum, senin yüzünden derse yine geç kaldık. Görünürde de yok ki. Hadi oğlum Efekan. Yok kardeşim, bu Efekan adama kafayı yedirttirir. Yine onun yüzünden geç kalıyoruz. Baldi öğretmen kafamızı kıracak.
Aha bizimkiler yine bağırmaya başladı. Geliyorum ve geliyorum, sabırsızlar. İki dakika sabredemiyorsunuz kardeşim, bir tuvalet yaptırmadınız adama. Oğlum ne çok bağırıp duruyorsunuz, geldik işte.
Oğlum her gün seni bekliyoruz. Baldi öğretmen sonra kızıyor. Bilmiyor musun Baldi öğretmenin huyunu? Derse geç kaldık mı dövecek adam artık.
Tamam be tamam, ağlamayın siz de. Gidiyoruz işte, merak etmeyin, kızarsa ben söylerim. Beni beklediğinizi anlatırım Baldi'ye. Zaten o da bu ara fazlasıyla canımı sıkıyor. Şu spor salonuna bir yazılayım, Baldi falan kalmayacak oğlum. Bertaraf edeceğim herkesi. Bu enayiler ne yapıyor burada ya? Neyse gidelim de. Bir dakika Ayşe, senin kapıda ne işin var kızım? Sınıfta olman gerekmiyor mu?
Ya öf, sana ne Efekan, peşimi bıraksana. Allah Allah, sınıfa yeni çocuk gelecek bugün. Biz kapıda karşılayacağız. Arkadaşlığımızı görsün, onu bekliyoruz.
Evet biliyorum, yeni çocuk gelecek de bundan sana ne? Gelen gelir abi, sınıfımızda yer var. Hem sana ne oluyor Ayşe? Tamam diğerleri beklesin. Sen sınıfta beklesene kızım, kapıda ne işin var?
Yeni gelen çocuk da paşa gibi maşallah. Kapıda karşılıyorsunuz.
Size ne diyorum, size ne? Karışmayın işimize.
Ya beyler e, kızları rahatsız ediyorsunuz. Biraz ayıp olmuyor mu? Siz işinize baksanıza. Sizin işiniz gücünüz yok mu?
Benim işim de Ayşe, gücüm de Ayşe. Sen öyle her şeye atlama, ezerim seni. Neyse çocuklar, yürüyün gidelim. Burada biraz daha fazla durursak bu yeşil kafalı kaplumbağayı ayaklarımın altına alıp ezmek zorunda kalacağım. Hadi gidelim. Biz de içeride şurada köşede bekleyelim. Bu yeni çocuk kimmiş, neymiş, neyin nesiymiş görelim.
Bir elimde sihirli güçlerim olsa bu Efekan'ı çok pis dövmek isterim. Ama başaramıyorum. Her seferinde sopa yiyorum.
O da kafayı bana taktı oğlum. Her gün çıkma teklifi ediyor. Reddediyorum, yine ediyor. Bıktırdı artık.
Ne Alperen'miş arkadaş. Neredeyse okula törenle gelecek. Neyse bekleyelim bakalım. Görelim de bu Alperen kimmiş.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Vay be, gerçekten bayağı güzel bir şehirmiş. İyi ki taşınmışız buraya. Çok beğendim burayı ben. Şuraya bak, devasa büyüklükte. Hem de düzenli. Baksana, en azından şehirde yaya yolu var. Ama eskiden gittiğim okulu özledim. Umarım bu okul çok güzeldir. Güzel değilse de yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz artık. Hı, bu kapıdakiler kim? Acaba yeni sınıf arkadaşlarım mı? Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Alperen. Ben okula ilk defa geliyorum. Şey, siz benim sınıf arkadaşım mısınız?
He, evet Alperen, biz senin yeni sınıf arkadaşlarınız. Biz de seni bekliyorduk. Allah'ım ne kadar yakışıklı bir çocukmuş.
Alperen hoş geldin kardeşim. Biz seni uğurlamak için kapıda beklemek istedik. Vay be, siz ne güzel arkadaşsınız öyle. En iyi arkadaşım sizler olacaksınız. Arkadaşlar vakit kaybetmeden derse girelim o zaman. Öğretmeniniz belki kızar.
Evet, çok sinirli bir öğretmenimiz var.
Evet, babamla arkadaşlarmış. Babam bana birazcık anlattı ama şey, yani arada bir çocuk falan dövüyormuş. Bana kimse el kaldıramaz kızım. Neyse hadi derse girelim, öğretmen kızmasın. Hadi hadi gidelim arkadaşlar, vakit kaybetmeyelim. Hı, merhaba arkadaşlar, ismim Alperen. Bugün okuldaki ilk günüm. Herkesle sıra sıra tanışıyorum. Sizle de tanışmak istedim.
Merhabana merhaba kardeş. Hoş geldin okulumuza. Evelallah bu okulun kurallarını biz sana öğretiriz, merak etme.
Aynen öyle kardeşim, sana da merhaba.
Çocukla düzgün konuşun. O sizin gibi hayvan değil.
He, ne oluyor arkadaşlar? Sakin olun. Sadece tanışmak istemiştim.
Sen karışma lan, Ayşe ile benim arama girme. Seni bir daha Ayşe'nin yanında görürsem kemiklerini kırar, dişlerini kırar, eline veririm, haberin olsun.
He, nasıl konuşuyorsunuz arkadaşım? Neyse gidelim. Bunlar herhalde beni dövecekler.
Görev başarılı çocuklar. Bu korku ona var ya uzun bir süre yeter.
Alperen sen lütfen bizimkilerin kusuruna bakma. Bizimkiler böyle hayvandır işte. İnsan gibi konuşamazlar.
Tanıdıkça beni severler arkadaşlar, sorun değil. Bu en ön sıra benim mi?
Evet Alperen, Baldi öğretmen okula yeni gelen çocukları en ön sıraya oturtur. Hem daha iyi tanımak için hem de birkaç tane soru sorabilmek için. He, vay arkadaş, ilk günden ne sorusu? Yani bu Baldi öğretmeni duymuştum ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. İlk günden ne soracak ki bana?
Vallahi Baldi öğretmen böyledir işte. İlk günden insanı bunaltır. Zaten onu asla sevmeyeceksin. Görürsün bak. Evet, değişik değişik soru stilleri vardır. Baldi öğretmeni anlaman mümkün değil. Artık ders başlayınca ne soracağını göreceğiz.
Evet çocuklar, yepyeni bir derse daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sınıfımıza, aramıza yeni katılan Alperen arkadaşınız var. Herkes onunla tanıştı mı? Arkadaşlar, Alperen benim çok sevdiğim, eskiden bir arkadaşım olan adamın oğlu. Ona davranışlarınız benim için çok önemli. Yanlışınızı görmeyeyim, çizerim.
Sıkıntı yok Baldi öğretmenim. Yanlış görmediğimiz insana yanlış yapmayız. Ha, ama bir yanlışını görürsek yanlışına yanlışla cevap veririz.
Evet çocuklar, Efekan boş yapmaya başladığına göre artık dersimize geçelim.
<laughs> Nasıl bozuldu ama? Evet Baldi öğretmenim. Efekan boş yapmaya başladığına göre artık Alperen'le tanışalım.
Evet Alperen, arkadaşların seni tanımak istiyor. Tanıt bakalım yavrum kendini.
Kapıda hepsiyle tanışmıştık ama ben yine de tanıtayım. İsmim Alperen. Ailecek bu şehre geldik. Ee, şey, eskiden gittiğim okulda öğretmenlerim çok kötüydü. Biz hiç ders falan dinlemezdik. O yüzden çok bir şey bilmiyorum. He, bir de şey, ben kolejde okuduğum için oralar böyle çok temizdi. Bu okul bana birazcık pis geldi.
Yok yavrum, özel olarak biz buraları temizletiyoruz. Sen merak etme. Yarın süpürttürürüm ben buraları.
Beyler görüyor musunuz? Kolej bebesi oğlum bu. Kolejden çıkmış gelmiş. Tabi orada zenginlerin içinde oh yavrum. Bizi görünce beğenmez bu efendi. Tam bir beyefendiymişsin lan Alperen.
Yok yok, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Ben kolejden geldim ama e, şey, hepinizi çok sevdim yani.
O zaman Alperen'cim, benim adetimdir. Sınıfa gelen her yeni öğrenciye soru sorarım. Tahtada kocaman bir soru. Çöz bakalım yavrum. Alfabeyi yazdım ama birkaç tane harf eksik. Eksik harfleri bul bana söyle. Öylelikle sınıfa hoş geldin partisi düzenleyebiliriz.
Evet, doğru cevap verirsen Baldi öğretmen bugün bizi bahçeye salar. Biz de oyun oynarız bütün gün.
Bakayım yapabilecek miyim?
İyi de bu soru çok zormuş. A, B, C, Ç, D, E, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Eksik harfleri bulun diyor. Ben bunu bulamam ki. Yardım etsenize. Arkadaşlar eğer beni sevdiyseniz bu sorunun cevabını yorumlarda belirtin. Hadi lütfen bana yardımcı olun.
Alperen çaktırma, ben sana yardımcı olacağım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G ve H. Ondan sonrası zaten orada yazıyor. Hadi söyle, benim söylediğimi söyle.
Baldi öğretmenim cevap veriyorum. E, F, G, yumuşak G, H bu kadar değil mi?
Aferin ulan kerata. Bildiğin için bugün bahçeye çıkıyorsunuz. Hadi bakalım doğru bahçeye çıkın çocuklar. Eğlenin, top oynayın.
Görmediniz mi öğretmenim? Ayşe kopya verdi. Ayşe, Ayşe, bana kaç aydır yüz vermiyorsun. Bu çocuk daha bugün okula geldi. Aşkını ilan edeceksin neredeyse. Sen nasıl bir insansın kızım?
Öf, sana ne be salak, sussana sen. Baldi öğretmenim hadi biz çıkıyoruz. Hadi gel Alperen, ben sana okulumuzu gezdireyim.
Şuna bak arkadaş ya, Alperen'e aşık mı oldu bu?
Gel bak, işte burası da futbol sahamız. İstediğin gibi futbol oynayabilirsin.
Vay be kocamanmış. Futbol oynamayı çok severim kızım.
Ayşe, Alperen buraya gelin. Ulan Alperen ben sana ne dedim? Ayşe'den uzak duracaksın demedim mi?
Niye uzak duracakmışım oğlum? Ayşe siz bu çocukla sevgili misiniz?
Hayır be, sevgili falan değiliz. Saplantılı bir aşık mıdır nedir anlamadım. Efekan uzak dur bizden.
Ayşe ben senden uzak falan duramam, anladın mı? Ulan, ulan Alperen, okula geldin bütün düzeni bozdun. Şimdi seni sopalayayım da benim lafımı dinlememek neymiş gör. Bu okulun başıyım oğlum ben, benden korkacaksın.
Eşkıya mısın kardeşim sen? Burası dağ başı mı?
Aynen ulan aynen. Ben eşkıyayım, burası da dağ başı. Bana bak, sen benim sözümü çiğnedin. Gel ulan buraya gel. Bana vuruyorsun öyle mi? Gel buraya. Yallah şimdi gezin bakayım orada gel. Hadi gel oğlum, erkeksin ya gel. Tamam bu sana var ya ders olsun. Seni çok beter edeceğim, göreceksin. Bana bak kızım, bu çocuktan uzak durmazsan sana da gününü gösteririm. Bana Baldi öğretmeni şikayet edersen selamımı da söyle. İşte bu kadar. O Alperen bugünlük dayağını yedi. Ama var ya bunlar hiçbir şey değil. Arkadaşlar siz de Alperen değil beni daha çok seviyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Efekan'ım ulan ben, Efekan'ım. Benim sevdiğim kızı kimse elimden alamaz.
Bu Efekan kimmiş kızım? Şu yüzümün gözümün haline bak. Senin yüzünden Efekan'dan dayak yedim. Her yerim ağrıyor. Ama ben ona bunun hesabını sorarım.
Alperen çok özür dilerim. Her şey benim yüzümden oldu. Ama sen merak etme. Onu Baldi öğretmene şikayet edeceğim.
Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Ben zaten yiyeceğim dayağı yemişim. Yarın okula geldiğimde o Efekan'a bunun hesabını soracağım. Benimle uğraşmak neymiş görecek.